Ekonomi abi.
Ekonomi çok güzel, ne var? Ekonomi.
İyi mi?
Tabii baksana her ya bak koçum şeye git, kafeteryalara git, orada kafeterya, lokantaya git.
Neler iyi mesela? Anlat bakalım bize.
Hepsi dolu. Ben bakıyorum ya aç aç diye bağırıyor bu insanlar. Ama bir de bakıyorum ki hepsi oradalar. Her
Sen kaç kere gidiyorsun mesela lokantaya yemek yemeye?
Vallahi ben lokantaya hayatta tek tük dışarılarda kalırsam giderim. Yoksa katiyen gittiğim yok. Ben bir sefer avradımla gittim. İnanır mısın? Bir beş yüz lira verdim iki kişi ya bir köfte bir şey yedik. Ondan sonra tövbe dedim ya git dedim. Ta Çok pahalı ya.
Pahalı mıydı? Heh, işte niye pahalı onu soruyorum.
Ya iyi işte ben de ya anlaman lazım. Ben onun tersini söyledim ekonomiyi diye. Yoksa ekonomi sıfır. Kimsenin gücü yetmiyor ya. Bugün eski arabalar yirmi bin liralık arabalar olmuş yüz bin lira, yüz elli bin lira. Ya yirmi çöpe atılacak araba normalinde. Benzin olmuş değil kırk lira. Yollarda da bakıyorum ha. Şimdi ekonomi kötü değil ki ya. Yollarda da bakıyorum. Kıyamet kadar araba var. Ya arkadaş hem de tek kişi götürüyor gidiyor yani arabayı tek kişi sürüyor. Ya iki kişi üç kişi olsa amenna diyeceğim bir şey yok. Ama <laughs> bakıyorum tek, tek kişi var arabanın içinde gidiyor. Ya kırk lira bunun litresi ya mübarek. Sen neye gidiyorsun? Bin minibüse git veya belediyenin otobüsüne bin de git. Yani ne desinler parayı veriyor rüzgara. Benim durumum iyi. Avradım emekli, ben emekli, evim var. Heh, ye iç yat aşağıya.
Oh, Allah bereket versin.
Benim durumum iyi. Ama ya acıyorum bu galiba. Bak Tayyip Efendi ben milli görüşçüyüm. Saadet Partiliyim. Tayyip Erdoğan bizden ayrılmaz. Ben Tayyip'i Müslüman olduğunu için severim. Müslüman olarak severim. Çünkü Müslüman Müslümanı sevmeli. Ama politikasına, siyasetine gelince sevmem. Çünkü siya...
Peki, Müslüman diye sevilir ama Müslüman diye oy verilir mi amca? Önemli olan Müslüman olması mı?
Ya oy vermedim bak.
Yok yok soruyorum, soru olarak soruyorum.
Ben bak ver, ver, ya ben vermem, verenlere de şaşarım.
Verdin diye sormuyorum.
Çünkü ya adam yüzüme baka baka yalan söylüyor. Her şeyi söylüyor ya, sallıyor.
E diyor otuz bir Mart'ta oylarınızı AK Parti'ye verin, biz ekonomiyi düzelteceğiz diyor.
Ya sen yirmi senedir bu akımı bu hale getiren sensin. Sen bu hale getirdin. Akşam birisi gelmedi, C H P gelmedi. Onun için onun milletleri var ya, ona oy verenler var ya, onun fantazi olmuşlar. Ben diyorum ki az komşum ya, komşum. Diyorum ki arkadaş nasıl, durumun nasıl? Oy kime vereceksiniz seçimde? Ben değil, soğan ekmek yerim diyor. Yemin olsun. Soğan ekmek yerim diye ona veririm. Ya mübarek diyelim, soğan ekmek yiyeceksin. Onlar milyonluk arabalarla geziyor. İstediklerini yiyorlar. Gece dalaverelerini yiyorlar. Sen bir soğan ekmek yiyorsun ya. Çoluk olan çocuğun kalem şeyi alamıyorsun. Önlük alamıyorsun. Sen hala ona oyumu veririm diyorsun ya. Bu kadar rezillik olmaz ya. Bu kadar. Olmaz olmaz.
Fatih Erbakan babasının yolundan gidiyor mu?
Yok abi ona fıydırttırayım. Ona fıydırttırayım. Ya sen niye babanın düşmanlarıyla bir oluyorsun arkadaş? Baban arkadan bıçaklayan adamlarla ne işin var senin mübarek? Kafa, bak kafadan ne dedi Fatih Erdoğan? Ben dedi Saadet Partisi'nde çaycı olurum, çaycı olurum ama bak yerlere gitmem dedi. Şimdi gitti oraya kondu. Ya senin orada ne işin var ya? Orada ne işin var senin mübarek? Ya sene Saadet Partisi burada. Gel bir iki sene görev yap, ondan sonra başbakan şey istiyorsan, başkanlık istiyorsan onlar sana zaten verirler. Ama önce kendini bir göster. Lop diye ben başkan olacağım dediğin zaman
Peki amca, sence Türkiye'nin en büyük problemi ne?
Türkiye'nin en büyük problemi Tayyip Erdoğan'ın gitmesi. Tayyip Erdoğan gitsin, Saadet Partisi gelsin, Türkiye huzurda bulur, refahta bulur.
Sen nerelisin?
Ben Gümüşhaneliyim. Trabzon'dan kardeşlik biz. Yarısı Zıgana Dağımız vardır bizim, yarısı Trabzon'undur, yarısı bizimdir. Onun için ya Tayyip'i ise değilim, ben Müslüman olduğunu seviyorum.
Tayyip'i seviyorum. Fakat hareketler yani politikası, siyaseti sıfır. İyi değil ya. Ya yeter ya yavrulara yeter hizmet ettiğim Rahudi. Bak ta Filistin'e gitmedi bak. Filistin'e. Kudüs şeye gidiyor. Kudüs'ün başkanı da şey diyor. Yahudi, Yahudi'nin başkanı Kudüs değil. Ya Yahudi'nin nerede başkanı şey o baş şehri oluyor ya mübarek. İşte ben onun yerine kızıyorum. Bir Van Münü de çıkarttı. Çıkartmaz olaydı. Bu millet peşine gitti. Halbuki iki dakika sonra, iki saat sonra da gitti özür diledi. Ama bu millet yok oğlum yok laf olur mu ya, biz ona laf söyler miyiz ya? Şeyleri de söylüyor. Onun için yapılan şeyleri düzgün yapmadı. Onun için ben şey etmiyorum. Tavsiye etmiyorum. Ben şu ana kadar da oy vermedim, vermem de.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ettim.
Ekonomi.
Ekonomi çok iyi, mükemmel. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok, mükemmel. Her şey iyi, süper.
Her şeyden kastımız ne?
Siz muhalif misiniz yoksa? Ya ben esprisine yaklaştım ya dayıya. Ben biraz tamam mizahtan çıkayım. Bence iyi değil ekonomi. Değil yani.
O zaman neler iyi değil diye soruyorum.
E değil. Bugün var mı alım gücü? Var mı?
İyi diyorlar. Ekonomi kötü olsa bu kadar insan burada gezer mi?
Para bir... Az önce oturdum bir yere doksan yüz liradan aşağı kalkamıyorsun. Bugün bir araba almak istesem yani ikinci el altı yüz bin yedi yüz binden aşağı değil.
Sadece ister.
Evet, evet, evet.
O yaptı, ben yapmadım. Şimdi ona laf yok değilsin.
Alım gücünün olduğunu düşünmüyorum yani. Basit bir içecek alıyorum on on iki lira. Bir kola alıyorum yirmi lira. Mesela bir kolaya yirmi lira vermek benim canımı acıtıyor, anlatabildim mi? Ben niye bir kolaya yirmi lira vereyim? Onun nedeni yirmi lira değil. Yani yurt dışına millet yiyor üç liraya dört liraya menü. beş euro orada yiyor Big Mac menü. Ben burada yiyorum yüz kırk liraya yani. Çok saçma. Bugün bir sevgilim olsa, arkadaşım olsa, gitsem bir mekanda otursam iki kişi iki yüz üç yüz liradan aşağı kalkamıyorum. Bu mu iyi ekonomi? Yani kandırmaca bu. Bugün ev almak istesem dayı bir milyondan aşağı ev var mı?
Ne bir milyonu ya? Ne bir milyonu ya?
Kim o zaman ekonomi?
En azından beş milyon, altı milyon ev. Ne bir milyondan bahsediyorsun?
Ki asgari ücret şu an Türkiye'de yaklaşık üç yüz elli dört yüz dolar bandında. Yani bu çok kötü bir rakam. Yani asgari ücret Balkan ülkelerinden bile kötü. Eskiden Balkan ülkeleriyle dalga geçerlermiş ya Bulgaristan.
Türkiye ekonomisi şahlanıyor diyorlar.
Kime göre, neye göre? Durumu iyi olan için şahlanıyor. Ya zenginin malı daha da değerlendi de fakirine fakir olarak kaldı. Fakir şahlanmadı ki. Neye göre şahlandı yani?
Bir şey diyemem. Ama hayat gittikçe zorlaşıyor. Alım gücü bitti. Vallahi vatandaş bir yere kadar dayanır, bir yerden sonra buraya gelir güle güle. Her gün zam olmaz. Şimdi birine e, birine tuğlayı beş tane taşır, on tane taşır ama bir bina kadar taşıyamaz. E bir gün ne olacak güle güle.
yirmi sekiz Mayıs'taki oy tercihiniz ne olmuştu abi?
Vallahi ben C H P'ye oy verdim ama tabii Meral Akşener doğrusunu yaptı. Kılıçdaroğlu girmeyecek. Neden? Mansur Yavaş var, Ekrem var. He, C H P'de yok mu? Var. Hep ben olayım. Hayır. Biraz da önünü aç gençlere, yeni yüzlere, yeni insanlara. Hep ben düşüncesinde olduğu sürece hiçbir şeye, bir yere gelemeyiz. C H P he, muhalefet muhalefetini yapamadı.
Hem iktidarda hem muhalefette diyorsun abi.
Hala orada duruyor. Ya çek git yeter. Sen yetmiş yaşında defol git. Ben emekliyim. Güle güle. E genç ne yiyecek? Tuz mu yiyecek? On, onları da düşünmesi lazım. Bak muhalefet çıkmıyor. Zamları hiçbir şey yok. Kuzu kuzu oturuyor. Şimdi menfaat zamanı. İnsanlara yardımcı olmak değil. Çok zor durumdayız. Alım gücü bitti. Her gün zamlar zamlar nereye kadar?
Vallahi hiç memnun değiliz. İ- İşçinin borcunu kapatıyor mu? Yok. Türkiye'ye neyin yardımcısı oluyor? Tayyip Baba'yı başa getirdik ama ne yazık ki biz mağdur olduk. Keşke yabancıları göndersin ülkemizden. Biz yine onun yanındayız. Ama bak şu Araplar bizim yaşamadığımız zevki, bizim hayatta görmediğimiz zevkleri yaşıyorlar. Neden? Gitsinler artık. Memleketimizden gitsinler, bizi bize bıraksınlar. Bir yardım yok, bir şey yok. Bak ne oldu Türkiye? Ne hale geldi?
Siz Erdoğan'a oy verdiniz, doğru mu?
Verdik, doğru.
Bugün seçim olsa
Bugün seçim olsa düşünmüyorum asla. Vermezdim.
kararınızı ne değiştirdi abla?
Ne mi değiştirdi? Bu kadar yabancılar değiştirdi.
Seçimden önce de vardı abla bu kadar yabancı.
Vardı da bu kadar şey yoktu. Daha çok indi.
Çözer mi Erdoğan?
Bak çözer. Niye çözmesin?
Niye çözmedi diye sorayım abla size o zaman.
Göndersin. Evet, niye çözmedi?
Bugüne kadar niye çözmedi?
Niye çözmedi? Bilmiyorum artık. Daha çok zengin olmayı mı düşündü? Ne yaptı? Ama Tayyip babanı, babaya sesleniyorum. Lütfen bizim kendi insanlarımızı bize bıraksın. Asgari ücreti yükseltsin. Yükseltmesin ama bak yine bu şekilde kalsın ama gel gelelim bu kadar yiyecekler yükselmeseydi. Bir soğanı elli kilo, elli milyon ya kilosu. Günah ya.
Pişman mısınız abla oy verdiğiniz için?
Eğer bu şekilde giderse pişmanım. Bu şekilde giderse pişmanım. Biz onun yanındaydık ama bizim kafamızı aşağı eğdiriyor böyle giderse.